Evet arkadaşlar, ışığın kırılması konusunu işleyeceğiz. Kırıcılık indisi, Snell yasası, işte bununla ilave olarak sınır açısı ve tam yansımayı da tanımlayacağız. Bugün ışığın kırılması derken buradan bizim anlamamız gereken şey ışığın bir ortam değiştirirken, yani bir diyelim işte havadan su ortamına geçerken e, doğrultusunda yapmış olduğu değiştirmeye diyebiliriz. Yani şöyle bir e, doğrultuda gelmiş olsun. Ne olacaktır? Bu geldiği doğrultuyu ne yapmayacak? Gitmeyecek ya şu normal adını verdiğimiz e, dik e, doğrultu ya yaklaşarak kırılacaktır. Biz buna ışığın kırılması diyoruz. Yani burada dikkat edecek olursak hava gibi az yoğun bir ortamdan çok yoğun işte su ortamına geçerken ışığın doğrultu değiştirdiğini görüyoruz. Bu olay ışığın e, kırılması olarak bilinir. Tabi burada dikkat edilirse tersi de görülebilir. Yani sudan giden bir ışığın e, normalden uzaklaştığı da düşünülebilir. E, tabiattaki birçok tersinir olay gibi bunun tersi de olmaktadır. Şimdi e, kırıcılık indisi dediğimiz bir tanımımız var. E, kırıcılık indisinde e, ışık, e, boşluktaki ışık e, hızı e, C olarak biliyoruz biliyorsunuz. Bunun herhangi bir saydam ortamdaki ışığın ortalama hızına bölümüne biz e, kırıcılık indisi diyoruz. N ile gösterdiğimiz kırıcılık indisi, işte C ışığın boşluktaki hızı ve V ise e, ışığın saydam ortamdaki ortalama hızıdır. Tabi burada hemen e, belirtmekte yarar var. Kavramsal e, değişkenler e, yeni şeklini almıştır. Biz önceleri ışığın gerçekten de bütün ortamlarda ortamlarda hızının değiştiğini düşünüyorduk. E, tüm fizikçiler bu konudaki güncellemeler, e, güncel bilgilerle ışığın tüm ortamlarda aynı hızda olduğu, fakat işte saydam ortamdaki madde ortamına, madde moleküllerine, kristal örgülerine çarpışarak, çarparak, yansıyarak neyse etkileşimlerden sonra ışığın hızının yolunun uzaması sebebiyle e, düştüğü e, anlaşılmış ve o şekilde yorumlanmıştır arkadaşlar. Burada ışığın saydam ortamındaki ortalama hızından söz ederiz. Yani oradaki gerçekte bir e, ortama bağlı normal şartlarda bir e, ışık hızında azalmanın olmadığı, ancak e, alınan yolun uzaması sebebiyle ortalama hızının düşük olduğunu anlıyoruz. Buradan işte N'in kırıcılık indisi olan N'in C bölü V diye formülize edildiğini görüyoruz. Evet, buradan e, gene ortamların değişimiyle e, Snell yasasına geçeceğiz. Snell yasasında şunu görüyoruz. Bir, işte birinci ortam dediğimiz ortamdan ikinci ortama geçen e, bir ışık için e, şöyle gene kırılma şeyini çizelim. Şöyle gelen bir ışık ne yaptı? Şu şekilde kırıldı. Burada gelme açısının teta bir, kırılma açısının teta iki olduğu düşünüldüğünde bunlar arasında sinüs teta bir bölü sinüs teta ikinin sabit olduğu, yani bu ortam için birinci ve ikinci ortam için sabit olduğu, bunların kırıcılık indislerinin e, ikinci ortamın kırıcılık indisinin birinci ortamın kırıcılık indisine bölümü olduğu ve ortamdaki birinci ortamın hızının V birin V ikiye oranla eşit olduğunu e, ifade etmiştir. Biz bu ifadeye Snell yasası olarak biliyoruz. Olarak adlandırıyoruz. Tabi bu ifadenin bir sonucu olarak şu bilgilere de ulaşıyoruz arkadaşlar. Ee, yani ışık e, ilk başta da verdiğimiz örnekte olduğu gibi ışık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne yapıyordu? Normale yaklaşarak kırılır. Peki bunun e, ikinci olarak tersi de neydi? Doğruydu demiştik. Işık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden ne yapar? Uzaklaşarak kırılır. Evet, bu çok önemli e, bir sonuç arkadaşlar. Optik sorularının, daha doğrusu kırılma sorularını çözerken bu iki bilgi bize çok işimize yarayacak. Bunu örnek problemleri çözdükçe de göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada şunu da hemen tanımlayalım. Ee, sınır açısı nedir? Sınır açısı dediğimiz bir şey var. Sınır açısında e, e, şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken şöyle işte çok yoğun diyelim. Şurada az yoğun. Az yoğun ortama geçerken şimdi ışık değişik açılarda geldiğinde ne yapacaktır? Ee, ve hatta daha büyük bir açıyla geldiğinde şu şekilde yansıyacak. Diyelim ki şu açıyla geldiğinde, yani şu ışının şu ışını ele alalım. Şöyle geldiğinde e, normalle doksan derece, şu normalimizdi biliyorsunuz. Normalle doksan derece açı yapacak şekilde e, kırıldığında, yön değiştirdiğinde biz bu durumdaki şu gelen açıya, şu gelme açısına ne diyoruz? E, ışın e, sınır açısı diyoruz. Sınır açısından büyük açılarda geldiğinde oluşan e, durum işte tam yansımadır. Şu yansıma tam yansımanın bir sonucu oluşur diyoruz. Yani kural olarak Sınır açısını tanımlayacak olursak ışık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken e, kırılma açısının doksan derece olduğu durumdaki gelme açısına ne diyoruz? Sınır açısı diyoruz. Şimdi sınır açısından büyük eğer açıyla geliyorsa ışık ne olacaktır? Bu durumda tam yansıma söz konusu olacaktır. Tam yansıma dediğimiz e, kavramda bunu içeriyor. Dolayısıyla e, bu kavramlarla ilgili olarak e, Ö S Y M'nin sormuş olduğu e, sorular var. Kazanım testlerinde bunlarla ilgili pek soru bulamadım. E, onunla dolayı şimdi bu sorulardan bir tanesine bakmak istiyorum. Beraber çözelim. Şimdi e, biraz yorumlar da var bu sorularla ilgili. Bunları e, hemen şöyle görelim. Evet, burada gördüğümüz gibi e, arkadaşlar soruların e, çözülmesinde daha çok yorum e, yapmak gerekiyor. Hatta bazen soruda gerekli bilgilerin çoğunu da veriyor diyebiliriz. Örneğin şöyle bir e, T Y T sorusunu görelim. Bakın ne diyor? E, soruda e, I ışık ışını, şu gelen I ışık ışını K ortamından L'ye geçerken, L ve M ortamlarına geçerken birinde ne yapmış? İşte şurasında e, normale yaklaşarak kırılmış. Diğerinde de normalden uzaklaşarak kırılmış. Şurası normalimiz eğer uzaklaşarak kırılmış. Buna göre diyor I ışık ışını L ortamından M ortamına geçerken e, öncüller vermiş. Şu şekilde gördüğümüz gibi. E, şurada zannederim alfa açısı olsa gerek. Şimdi bu öncüllere göre diyor hangisi e, gibi yansıyabilir? Şimdi böyle bir soruda bizim e, genel bilgimiz vardı. Az önce de söyledik. Ne diyorduk? Işık normalde e, bak K'dan L'ye geçerken normale ne yapmış? Yaklaşmış. Normale yaklaşmış. Yani K'dan L'ye geçerken normale yaklaşmış. Peki e, L'den M'ye geçerken de pardon e, K'dan L'ye geçerken de soruda şurası K, L olacak. Şey K'dan M'ye geçerken de ne yapmış? E, K'dan M'ye geçerken normalden uzaklaşmış. Şimdi buna göre I ışık ışını e, L ortamından M'ye geçerken, yani K'yı devreden çıkarmış oluyor. L'den M'ye geçerken şu öncülleri veriyor. L, M işte normale yaklaşarak mı kırılır? İşte tam yansıma mı yapar? Ee, sonra normalden uzaklaşarak mı kırılır? Ya da işte e, sınır açısı mı oluşturur şeklinde e, ki şeklindeki yollardan hangilerini izleyebilir diyor. Yani buradaki sorunun e, şeyi burada K'yı devreden çıkardıktan sonra tabi burada bizim e, mantığımız ne olmalı? Burada e, K ne olacak? E, az yoğun, L nedir? Çok yoğun. Şimdi bu birinci şekilden bunu çıkarıyoruz. Bu birinci şekilden. İkinci şekilden arkadaşlar K çok yoğun, L pardon M M nedir? Az yoğun. Niye? Bak e, ışık normalden uzaklaşmış. Yani ben onun için bunu nereden çıkarabilirim? İkinci şekilden bunu söylüyoruz. O zaman şimdi e, arkadaşlar K birinde az birinde çokmuş. O zaman L'nin bak L'nin çok yoğun olduğunu, M'nin az yoğun olduğunu görüyoruz. Yani zaten K bu ikisinin arasında bir değerde görünüyor yoğunluk olarak. Peki o zaman ne olacak arkadaşlar? Ee, L çok yoğun, M az yoğunsa hiçbir zaman e, çok yoğundan az yoğuna geçerken ışık normale yaklaşır mı? Yaklaşmaz. E o zaman e, bunun dışındaki bütün şekiller olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü değer de vermediği için, sınır açısının değerini vermediği için bir gibi olmaz. Ancak iki gibi olabilir. Burada bir tam yansımaya uğrayabilir. Çok yoğundan az yoğuna geçerken. İkinci şekildeki gibi Normalden uzaklaşarak kırılabilir. Değil mi? Ya da dördüncü şekildeki gibi e, sınır açısında gelerek ışık doksan derecede kırılabilir. Dolayısıyla iki, üç ve dört yani E şıkkını doğru cevap diyoruz. E, buradaki pratik bilginin az yoğunla çok yoğunu seçip oradan e, mantığını kurmak e, gibi bir yol kalıyor bize arkadaşlar. Burada biraz bu bilgiyi kullanmak gerekiyor diye düşünüyoruz. Şimdi e, iki bin on yedide çıkmış bir e, yorum sorumuz var. Burada da e, ona bakalım. Şimdi, şimdi arkadaşlar ne diyor sorumuz? Şöyle okuyoruz. Işık çok kırıcı ortamdan az kırıcı başka bir ortama geçerken gelme açısına bağlı olarak az kırıcı ortama kırılmak yerine geldiği ortama geri dönebilir. Bu olaya tam yansıma denir. Zaten e, bu olayın ne olduğunu vermiş. Evet, buna göre üç tane öncülümüz var. Ne diyor? Birinci öncül, balıkların suyun yüzeyine, yüzeyinde diğer balıkların yansımasını görmesi. Yani suyun içindeki balığın başka bir balığı işte havaya bakarken görmesi. İki, yakınsak bir mercekten bakıldığında uzaktaki cisimlerin ters görünmesi. Bu mercekler konusunu işleyeceğiz. Ee, daha gelmedik oraya. Ee, şimdi orada da ışığın kırılması var ama e, bu tam yansımayla bağlantılı görünmüyor. Ne diyor? Işığın üçüncü öncülümüz fiber optik kablonun içinden dışarı çıkmadan iletilmesi. Olaylardan hangileri tam yansıma olayının bir sonucudur? Arkadaşlar e, ışık tam, tam yansımaya uğradığında ne oluyordu? Dedik e, çok yoğun ortamda az yoğun ortama geçemeyip eğer sınır açısından büyük açılarda geliyorsa e, bir ayna gibi davranması olayı idi. Dolayısıyla burada balıkların başka balıkları havaya bakıp görmesi tam yansımanın bir sonucudur. İkincisinde bu olay söz konusu değildir diyoruz. Çünkü mercekte kır, kırılma kanunları, kırılma durumları biraz daha farklı. Yani aynı ama e, geometrik şekil olarak kendine ait e, işte asal eksen, odak uzaklığı kavramlarıyla tanımladığımız bazı kırılmaları var.
E, üçüncü öncülümüzde fiber optik kablo içinde de arkadaşlar e, ne yapacaktır? Tam yansımanın sonucuyla çalıştığından e, bir ve üç doğru cevap olur diyoruz. Şimdi e, bu sorular arkadaşlar örnek sorulardı. Sizlere e, bir diğer e, sorulardan e, yorumlar kısmına e, bazı sorular da göndereceğim. Bunları e, çalışalım, çözmeye çalışalım. Biraz yorum sorusu, bol bol e, örnek çözelim, yazarak çalışalım. E, bir yazmak yedi okumaya bedeldir arkadaşlar. Biliyorum can sıkıcı olabilir ama can sıkıntısını gidermenin bir diğer alternatifi de, alternatifi de ders çalışmak olabilir. Teşekkür ederim.